Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi bugünkü videomuzda Wild Rift'in gerçekten en iyi ormancılarından birisi olarak gördüğümüz BamBiWR şu an kardeşim karşımızda, analizleyeceğiz onu. Makarasına bana yorumlarda beni de analize falan e, demişti. O makarasına dedi, biz gerçekten dedik arkadaşlar. Şu an karşınızdayım. Şu an BamBiWR'nin analizini çekiyoruz. Söylediğim gibi. Sizlerden tek ricam, eğer ki devamı gelsin diyorsanız şu an bu arkadaşımızın e, analizini çektiğim gibi hem belki sizlerin de analizini çekerim. O yüzden bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız, bir de yorum paslarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar ormana tatlı tatlı dönüyor. Hecarim videosu da belki bu videodan sonra gelir mi arkadaşlar? Gelebilir çünkü Bambi'den bugün öğrenmeye çalışacağız hep birlikte. Hem orman rotasyonu nasıl, oyunu nasıl taşıyor, bu adam sonuçta imparatorluk görmüş ve erkenden gören bir adam. Aşağı hemen bir gank atıyor. Rakan'la çok güzel bir arkadaşlar combo yaptı. Rakan tekrardan döndü, onu kesecektir derken onu çok güzel bir şekilde kesti. Pyke oradan kaçmayı başarsa da onu da aynı şekilde kaçabilecek mi? Hasar sağlamaya çalışıyor ama maalesef ki onu kesemediler. Şimdi botta garip bir pick var bu arada ha. O pickler ne öyle? Pyke Jungle'mış. Hmm. Pyke Jungle var rakipte. Bambi şu an Pyke ile savaşıyor derken Zed onu ulti attı. Zed onu kesecek mi? Zed evet onu kesebildi. Bir şey yapamadı vallahi Bambi. Yapacak bir şey yok. Buradaki Scuttle alacaktır. Bu arada Duo girdi. İki maçını izledim. Hangisi daha hani seyir zevki açısından keyifliyse onu atmak daha doğru olduğunu düşündüm. Ama ikisinde de gerçekten çok iyi oynadı ama takımlar biraz hani taşınması güç olan bazı takımlar gelir ya. Öyle takımlar gelince insan ister istemez hani seyir zevki düşüyor diye atmak istemedim şahsen. Neyse. Şimdi baktığımız zaman support'uyla şimdi nasıl bir oyun sergileyecek ve support da gerçekten çok iyi oyuncu. O da eski sporcu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bota güzelden bir gank geldi arkadaşlar. M F'e ulti ile girdi. M F'i kesecektir. Arındır da bastı M F. M F yattı aşağıya, Tristan'a da kaldı kill. Gayet iyi arkadaşlar. Yakın zamanda dediğim gibi biz de Hecarim videosu çekeriz sizlere. Bambi'den ne kadar öğrenmişiz hep birlikte görmüş oluruz. Zed de bu arada baya baya iyi oyuncu derken Tristan'a ulti attı. Tristan'ı kesecektir. Rakan onu ulti attı. Onu kesmeye çalışsa da kesemediler. Rakan da öldü. Biraz mid diff var arkadaşlar oyunda. Tabi yani gayet normal çünkü karşısındaki oyuncu belki de karşısına gelebileceği en iyi oyuncu random gelmiş. Gerçekten çok iyi bir oyuncu kendisi. Normalde top main diye yanlış hatırlamıyorsam bir oyuncu ama Her şey demek ki oynuyor gördüğünüz üzere. Çok iyi bir Zed gameplay gösteriyor. Hatta onu da mı analiz etsek kardeşim, ne diyorsunuz? Neyse, şimdi birazdan objektifler çıkacak. Bambi hangisini oynayacak, hangisini oynamayı tercih ediyor? Onlara bakacağız. Şöyle güzel bir like gelirse bir bakarsınız arkadaşlar Bambi'yi de alırız. Bambi'yi kendi maçında birlikte analizleriz arkadaşlar ya da başka bir insanla analizleriz. Bakalım hani siz hani e, biraz destek olursanız bu konuda ben size gerçekten çok güzel içerikler sunacağım. En azından vermiş olduğumuz emek e, boşa gitmemesi için bir like atmadıysanız hala çok tatlı olur. Bu arada Scuttle'ı alıyor şu an kendisi. Herald çıkıyor ama Herald'a dalacak mı bilmiyorum ama mide güzel bir gank attı derken o skill'i dodge'ladı Zed. Zed Bambi'yi bir tur pazara mı yolladı yoksa derken Bambi kardeşim iki kilo elma alıp geri geldi arkadaşlar bir tık. Normal, o şampiyon da bunu yapmıyorsa zaten hani ironik. Gölgeleri güzel kullanacaksınız arkadaşlar. Bambi'lik bir şey yok ya. Çok güzel stun'ı koydular. Zoe'de kalmasa daha iyi olacak. Bambi'mde kalsa daha iyi olurdu bence. N T diyelim. Burada geldiler. Herald'ı almaya çalışıyorlar. Sion'da yardım etmeye çalışıyor. Rakip takım bunu alamaz diye düşünüyorum. Bambi'den nasıl çalabiliyorlar? Aman Allah'ım. Bambi V R balonu patladı mı yoksa? Bambi V R balonunda ne oluyor arkadaşlar? Vallahi böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben bu adamın daha önce objektif çaldırdığını şahsen görmemiştim. Bambi'ye saygım azaldı. <laughs> Bambi'nin gerçek yüzü adı altında video valla. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman en azından objektife aldı bir tanesini. On çok güzel bir stun koydu. Rakan'la güzel bir şekilde oynamaya çalışıyorlar ama Bambi geri şekilde atıyor. Onun arkadan bir daha ulti attı. Orada erikler var aslında ama onu kesebilecekler mi derken kule A F K dedi Bambi. M F orada ölecektir ama kart edildi maalesef ki. Rakan çok güzel tutuyor aslında Pyke'ı ama burada bayağı savaşıyorlar arkadaşlar. Ultisi geldi, çok güzel bir ulti koydu. Birini kesti, diğerini de kesecek mi derken en azından onu kesecek. Çok güzel bir oyun yaptı ya Bambi'm benim ya. Onunla kesersen adamsın lan sen. Hadi lan, hadi lan Bambi. Gerçekten süper oynadı. Takdire şayan valla. Bambi olduğunu şu an bize kendisi göstermiş oldu. Gerçek Bambi dersiniz bu adamı şu an ya. Hani fake Bambi olsa bile dersiniz yani, ben size söyleyeyim. Bambi ayrında oynadı çünkü. Bizim işte görmek istediğimiz adam bu ya. Hem egosuz hem de arkadaşlar iyi oyuncu. Millet hani bir şey başarmadan, bir şey yapmadan böyle ev, ev, ev diye konuşuyorlar ya. Çok ayar oluyorum. Bambi'nin bu arada kanalını da bırakacağım. Hala zaten abone değilseniz de ona da bakarsanız bu oyunculuktan biraz daha yararlanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü biz sadece bir tane videosunu yorumladık burada. Derken midde Zed ulti attı Zoe'ye.
Onu kovalıyor ama hasar yetmedi. Diana da ulti attı. Bambi burada sanki bir tur sattı arkadaşlar. Övgülere falan dayanamadı sanki kendisi. N T dedik arkadaşlar. Rakan çok güzel tekrardan tuttu, ultiyle geldi. M F'i de güzel bir şekilde kesmeyi başardılar arkadaşlar. Şimdi ne yapacak? Tekrardan oraya dönüp Pyke'ı kesmeye çalıştı. Pyke'ı kesti. Zed geldi arkadaşlar. Ornn'un gargoylu aktif oldu. Zed'i kovalamaya çalışıyor ama Zed tekrardan geri döndü. Bu olayı gerçekten çok güzel yapıyor kendisi. Can çalmaya çalışıyor ama manası bitti arkadaşlar. Mavisi yok çünkü üstünde. Maviye dönecek şimdi. O mavi alırken ben de burun spreyi sıkayım da. Şu grip tam gitmedi. Konuşmamızı engellemesin. Mavi alıyor şu an kendisi arkadaşlar. Baktığımız zaman. Ormanına dönmeye devam ediyor. Bir adam hem böyle orman dönüp de hem de çok fazla gank atması gerçekten helal olsun. İkisi arasında ince bir çizgi var. Vallahi kendisi şu an onu çok güzel bir şekilde yapıyor. Hecarim Diana'ya girecek mi derken çok güzel bir şekilde onu tuttular. Zed ulti attı. Zed'i kesecektir diye düşünüyorum bu sefer. Flash attı arkadaşlar. Ornn'a geri döndü. Ornn'u da garanti bir şekilde keseceklerini düşünüyorum. Pyke de buraya move'luyor ama Zed hala oyun peşinde vallahi baktığınız zaman M F de geldi. Geri çekil atıyor. Base'e gidip item alacaktır diye düşünüyoruz. Birazdan objektif de çıkacak. En azından Herald'ı alamasalar da üç objektif alacaklarını şahsen düşünüyorum. Trinity Force çıkmış bu arada. Karabalta'ya gidiyor diye düşünüyorum yanlış e, görmediysem. Şu an bir redini alsın. Oraya bir toplanacaklar diye şahsen düşünüyoruz arkadaşlar. Şu an eleştirecek bir nokta da yok farkındaysanız. Gerçekten kusursuz bir maç oynuyor şu an kendisi. En azından benim objektifimde ben öyle görüyorum. Baktığınız zaman sizler de bu konuda düşüncelerinizi sizler de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir ufak ambush var arkadaşlar. Pusu kurdular. Ama ne yaptın Rakan? Çok güzel kesti ama keşke ama keşke ikide iki attılar. Rakan aşağı inmeseydi ya. Şu an bence burada var ya hepsini keserlerdi. Neden diyeceksiniz? Çünkü geç geldiği için direkt onu koysalar, direkt hani adamlar yetişmeden kesselerdi farklı bir senaryo görebilirdik bence. İkinci item Karabalta olarak tamamlamışlar da bu arada. Tamamlamış bu arada. Yani orada ufak bir hani iletişimsizlik mi oldu? Sesli mi konuşuyorlar? Müsait olamayabilir çünkü Bambi. Biliyorsunuz ki yeni işi, yeni hayatı, yeni evi birazcık hani e, pek müsait olamayabilir diye düşünüyoruz. Ama hani konu hakkında fikrim yok. Öyle söyleyeyim size. Diana yukarıda garanti bir şekilde keseceklerdir diye düşünüyoruz. Rakan'da var ya bir tane W kaçırmadı adam ya. Adam gelip de bir tane skill kaçırmıyor. Vallahi helal olsun. Çok güzel ormancı support gameplay sunuyorlar bize şu an.
Keyifli bir maç. Güncel maç bu arada, hani haritadan da falan da anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yanlış anlaşılmasın çünkü eski maçlardan birkaç tane sunmuştum. Neden eski maç sunuyorsun demişlerdi. Şu an alın kardeşim size yeni efsane ötesi rakiplerle maç sunuyorum. Çünkü random top bir oyuncu yani. Global hani e, sunucu sıralamasında da top bir gördü diye hatırlıyorum. Pyke'ı değil de M F'i tutsalar daha mı iyi olurdu diyecektim. Pyke'ı keserlerse çok iyi olacak. Pyke'ı yakalamaya çalışıyor. Bambi çok güzel bir şekilde keser şimdi. Baron'a giriyorlar ama biraz zorlanacaklardır diye düşünüyorum. Zed orada ulti attı. Tristana'ya geri döndü. Bitkinlik de attılar. O bitkinlik bayağı boş. M F'le Diana gelirse orada bir ulti attı şimdiden arkadaşlar. Sıkıntı yaşayacak mı Bambi acaba derken çok güzel bir şekilde ulti attı. Neşe ama çaldırmadan Bambi safına katmayı başardı arkadaşlar. Buradaki fight'ı isteyecekler mi? Hafiften oynamaya çalışıyorlar ama hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Zed'in ultisi döndü mü? Dönmemiş. Kovalamaya çalışıyor. Hadi Bambim kessin o randomu. Türk'ün gücünü gösterdim Bambicim hadi. Adamsın sen. Çok iyisin. Helal olsun valla. Ama kaçman lazım onun arkanda. Kaç kaç. Sion da bu arada ne yapıyor? Belli değil. Kuleyi almış. Diğer kuleyi de yıkarlarsa çok iyi olacak. Yalandan sıkıntılı da aldı Bambi. Bambi artık base'e mi gitse acaba? Ne diyorsunuz? Üstünde çok fazla gold olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bir base'e gidiyor. Item tamamlayacaktır diye düşünüyoruz bakalım. Evet. Amarant'ı tamamlamış oldu. Şu an kendisi bir item daha tamamladı. Skorlara falan baktığımızda on dokuza yirmi üç bayağı çekişmeli bir maç geçiyor. Gold açısından da elli dört bine elli altı bin, hani arasında fark da yok. Birkaç binlik bir fark var ama adamlar iyi oyuncu olduğu için karşılık da verebiliyor şahsen. Şimdi baktığımız zaman Diana'ya çökeceklerdir diye düşünüyorken Diana'yı da çok güzel bir şekilde hızlı bir şekilde kestiler. Hızlandırma da yok zaten farkındaysanız. Nash'in gücünü biraz daha hani kullanmalarını beklerdim takımcı ama şu an mid'e alırlarsa en azından bayağı iyi olacak. üç kuleyi almaları bayağı iyi olur arkadaşlar. Şimdi de Nash'in gücüyle birlikte mid'den bir tane daha kule aldılar. Çok iyi. Bambi falan da çaldı. M F lane'i ultiliyor. Sion satma kanka, aman diyeyim.
Kırmızı takım şampiyonu katledildi. Seriye bağladı.
Burada ne olacak? üç kişi gitti öldü ama.
İkide iki yaptı.
Aman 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 aman. O da ölecek Yezo'ya da. Aha, kaçmayı başardı mı? Pyke'ı kes, Pyke'ı kes. Pyke'ı kesse.
Bağladı.
Vallahi burası çok garip bir fight oldu. Maçı sanki sattılar gibi hissettim burada ama. Objektif tekrardan çıktı. İkinciyi zaten alamadılar. En azından Alev'i alabilirse daha iyi olur diye düşünüyorum. Hasar artışı falan en azından daha iyi olur diye düşünüyoruz ama alacaktır diye düşünüyoruz zaten basit bir şekilde. Kimse yok çünkü. Çok iyi.
Şimdi buradaki Baron'la birlikte, aha Diana'ya çöktü de inşallah ölmezsin kanka. Öldü öldü mü? Yok. Diana'yı kestiler. Helal olsun. Çok güzel tuttu. Bambi Türk'ün gücünü gösteriyor. Helal olsun BamBiWR. Hadi bakayım. Hadi balonum. Onu kesemezsiniz ama olsun. Sen atla kanka, kaçın. Zed geldi. Tristana kardeşim de Zhonya diye bir e, item yok herhalde. Zed onu kesti ama onu da keserlerse Word deriz arkadaşlar. N T deriz. Hadi ka Çok güzel bir skill attı. Kaçmayı başardı derken Zoe onu uyuttu arkadaşlar. Ona vurmaya çalışıyorlar ama bayağı tank olduğu için sıkıntı. Sion da kardeşimiz kuleye vurmaya çalışıyor. Hala kuleye vurup maçı bitirme derdinde olan bir Sion görüyoruz. bin yedi yüz kaldı kulenin canı. Bambi burada düşecek mi derken Bambi düşmeden kaçmayı başardı derken Berkaycığım çok erken konuştun dediniz herhalde. Kulenin canına bakar mısınız? iki yüz sekiz kaldı. Arkadaşlar nasıl bir maç içerisindeyiz inanın ben de bilmiyorum ama baktığımız zaman Bambi full item olmayı başardı. Bambi'cim oraya girecek mi acaba derken bir ulti attı. M F'i kesmeye çalışıyor derken M F'i kesmeyi başardılar arkadaşlar. Son fight gibi hissettik. Üstünde ağır yarada olduğu için fazla canlı çalamıyor maalesef ki. Burada Kadim'in çıktığını görüyoruz. Kadim'e bir girdiler, iki kişiyi de kestikleri için baya mantıklı aslında. Rakip üç kişi, Bambiler şu an dört kişi bir arkadaşlar fight içerisindeler. Bakalım ne olacak. Buraya bir tur saldılar arkadaşlar. Zed'i çok güzel tuttu. Zed'i kesmeleri lazım. Zed'i keserlerse çok iyi olacaktı derken Zed'i çok güzel bir şekilde kesti diyecektim. Zoe de burada sattı. Ya bir Zed'in oynayışına bak, bir de Zoe'nin oynayışına bak ya. Ama Zed'in ölmesi bayağı iyi oldu. Şimdi push da akarken arkadaşlar burada minik bir tekrardan savaş dönüyor. Pyke'ı keserse Kadim'i çok rahat bir şekilde alabilecek derken Kadim'i hala isteyebilirler ama kesemedi maalesef ki Pyke'ı. Şimdi şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Sion orada split push yaparken öldü. Kuleye falan vurmaya çalışırken yüksek ihtimalle öldü. Sadece lane'i pushlasa bile kafiyken şu an belki de oyunu sattılar burada arkadaşlar. Baktığımız zaman skorlar falan da biraz tehlikeli. Farm farkı da bayağı açıldı. Tristana ve Zoe oyuna katkısı olmadan hareket ediyorlar. Aynı şekilde rakipte M F de aynı hani bir etkisi olmadan hareket ediyor. Diana da gözlemlediğim kadarıyla aynı şeyi yapıyor derken Bambi burada yakalanıyor mu? Ulti açıp kaçmak zorunda kaldı. Şu an Kadim'e girdiler. Pyke Daireyi biraz vurmaya çalışıyor. Kadim'i maalesef ki Bambi alamadan öldü arkadaşlar. Ve buradan yüksek ihtimalle bir kişi öldü. Devamında ne olacak acaba derken Bambi tekrardan doğdu. Şu an bir birine saldırmaya çalışıyor derken üçte üç attılar. Ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir fight acaba? Abi gerçekten görüp görebileceğiniz en iyi maçı sizlere mi izletiyorum şu an? Ne diyorsunuz bu işe? Böyle bir maç yok ya. Pyke şu an bir savaşıyor. Kadim var o Pyke'ın. O yüzden biraz dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ben ve sizlerle birlikte. Ama Bambi maalesef ki burada patladı. Boom. <laughs> Balon Bambi ne yapıyorsun? Adama baksanıza on yedi beş dokuz oynuyor ama maalesef ki buradan oyun bitecektir diye düşünüyoruz. Evet. Mavi takımın yapamadığını rakip takım yaptı. Kırmızı takım bu maçı kazanmış oldu. Bambi'm gerçekten kusursuz oynadı. Yapabileceği bence hani ne diyebiliriz? Herald'ı hani belki çaldırmayabilirdi. Belki üst düzeyden bahsediyorum. Kademi çalabilirdi. Çünkü baktığınızda Zoe'ye baksa iki on oynuyor ya. A D carry beş on dört oynuyor. Top dört yedi oynuyor. Hani bu adamları taşıyabilmek için yapabileceğiniz bu maçta kademi çalabilmekti. Olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maçımız da bu şekildeydi. Umarım aynı şekilde keyif almışsınızdır diyelim ve artık vedalaşma zamanı geldi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.